De derse tabii. De ders önemli.
Derse diyorum derse. Neyden başlayacağız? Fizikten mi?
Nerede eksiksin?
Aç kapıyı açın, içeride olduğunu biliyorum. Aç kapıyı!
Ne oluyor ya?
Kapının çalma şekline bakılırsa bizim kuzenin gene kıskançlık krizlerinden biri tuttu galiba. Sen otur bekle, ben hallederim.
Ceyhun lütfen sorun çıkmasın Ceyhun. Sen daha dur Güney Efendi. O varoşu terk edip ayaklarıma kapanana kadar kıskançlıktan öldüreceğim seni.
Sen kimsin be?
Asıl sen kim? Dingil! Ne o elindeki? Oğlum Yankee Stadyumu mu burası ha? Bana bak. Bak oğlum bak, karşında Karşıyakalı var. Vallahi yediririm o sopayı sana. Kimsin oğlum sen?
Furkan! Sen ne yapıyorsun burada?
Asıl sen ne yapıyorsun o varoşun evinde? Nerede o? Nerede o?
Kimi diyorsun?
Nerede diyorum?
Ya kime bağırıyorsun? Kimi arıyorsun ne?
Kim olacak kim? O paşa denen varoş yok mu o paşa? Çıksana dışarı!
Ya...
Çık lan dışarı! Çıksana da patlatayım kafanı!
Ya bağırma! Güney yok evde. Burada değil.
Bu herif kim?
Kendine herif diyenlerin ağzını burnunu patlatmayı hobi edinmiş bir Karşıyakalı. Sensin herif lan.
Ay dur dur! Ya dur! Furkan ne yapıyorsun? Ceyhun Güney'in kuzeni. Bana matematik dersi veriyor.
Ha kendisi bitti, şimdi kuzeni çıktı karşımıza öyle mi? Ne var bu Samyeli sülalesinde ben anlamıyorum ki ya.
Furkan Allah aşkına biraz sakin ol ya. Saçma saçma konuşma. İçeride matematik dersi çalışıyoruz bu kadar.
Bırak bu işleri Elçin ya. Bana niye yalan söylüyorsunuz ama?
Eee yetti be ufaklık, hadi git buradan.
Bir dakika ya. Sen bana ufaklık mı dedin? Ha tabii sen benim daha kim olduğumu bilmiyorsun. Ben Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum. Kimse bana ufaklık diyemez.
Ben de karşıya kalayım babamın oğlu. Uza git buradan. Uza yoksa o sopayı bir yerine... Çık git buradan, çık! Tamam. Sen içeri geç. Ben geliyorum sonra.
Ay! Ne yaptın? Ceyhun iyi misin?
Ben iyiyim ama bu arkadaş birazdan iyi olmayacak. Gel lan buraya.
Ya
Lan gel lan buraya.
Ya Ceyhun! Ya! Ceyhun saçmalama!
Bırak beni, bırak!
Saçmalama bırak!
Bırak Allah aşkına bırak beni, beni bırak.
Ya saçmalama! Bırak! Ne yapıyorsun ya? Yapma!
Gel buraya. Lan, lan sen, sen var ya.
Ya hayır, hayır!
Gel buraya. Gel. Gel. Gel lan buraya gel. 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 Gel lan buraya gel bırak.
Ceyhun bırak! Allah aşkına bırak ya!
Sen karışma içeri gir. İçeri gir.
Ya! Ya bırak! Ne olur bırak ya!
Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var var ya, havada kavga kokusu var ya.
Aman ha traf. En son böyle hissettiğinde on beş kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin.
Kimin sesi lan bu?
Biri mi bağırıyor?
Ya yeter! Ya yeter ya! Ya yeter Allah! Ya yeter!
İçeri gir! İçeri gir!
Ya bırak!
Aa, gel buraya!
Ya yardım edin!
Kimin oğlu?
Vurma ya vurma!
Gel buraya!
Ya bırak yeter vurma!
Kız sesi bu.
Sizin evden geliyor lan.
Elçinin sesi bu ne lan? Lan Ceyhun!
Ya, ya bırak!
Dur bu çocuğu.
Lan buraya!
Ya, ya çekil!
Lan seni boğarım ulan! Seni boğarım lan!
Bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin. Soyup tükendi.